Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bebek oyunu oynayacağız. Harika bir oyun. İsmi Bebek Oyunu. Çocuklar için uygun mudur öyle bir şey. Şimdi ilk yavru köpek bakımından başlayalım.
Yavru köpek bakımı.
Ağlama. Ne oldu? Ne oluyor? Ne yapacağız? Ha, röntgen röntgen. Para. Midesi mi eksik? Nasıl yaşıyor bu? Ne yapacağız? Ha, midesindeki bakterileri mi öldürüyor? Öl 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 seni. Öl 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 öl. Oh be, rahatladı. Ha, mama. Ye. Elinde nasıl yiyorsun? Evet şimdi. Hadi. Balon mu patlatacaktık? Oynamaktan keyif aldın mı? Evet. Ebeveynler için. üç artı kaçtı? üç, sekiz. Nereye gidiyor? He o.
Yaz ve say.
Yaz ve say. Ne yapacağız? Bir.
Bir,
Üfle. Hmm.
bir,
Dört.
dört,
Dört. Evet dört. Kavun kavun kavun. Karpuz mu ne bu kavun?
bir, iki, üç, dört,
İki, üç, dört. Harika bir oyun. On. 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 On.
on,
On. He, on. On tane çilek mi? Yüz yazmaz umarım hiç. Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu doğru.
Bu doğru.
Bu oyunu oynamak için anne ya da babadan kilidi açmaları için yardım iste.
Değil. Hepsini satın al. Ömür boyu erişim iki bin. İyi. Ömür boyu. Şimdi yaz ve sayı yaptık. Kodlama.
Kodlama.
Kodlama. Ne? He, ördek mi istiyor? Bir dakika. Ha, ördeğe yürü.
Evet, yüzü mutlu. Ha? Balonları patlatmak harika.
Bu oyunu oynamak için anne ya da baba.
Ya anladık. Vay.
Bu oyunu oynamak için
Vay.
Harf çizme.
Harf çizme. Uçak harf mi? İlk defa öğrendim.
Let's draw a fast-flying airplane.
Ne diyorsun?
First, draw its fuselage.
Hmm. İçinde böyle güzel boyayalım. Ha, şöyle. Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Deep. Well done. Now, draw its nose.
Böyle güzel bir yeşil olsun. Heh. Evet, geç.
Good. And a big propeller.
Good. Ve good. Ve yaptık good'ı. Evet. Devam.
Super.
Sleep.
Draw a cockpit.
Bir dakika, beyaz iyi olur.
White.
Wow. Ha, tamam iyi. Geç.
And then a wing.
Şöyle bir güzel kaplayalım. Yarısını da şöyle yapalım. Heh, harika oldu ya.
Fantastic! You have drawn such a nice plane.
Bir şey yapabilir miyim ben şimdi?
The word airplane begins with the letter A.
A. A. U değil mi?
Write this letter and watch your plane fly.
Ha, air. Air miydi neydi?
Medium.
Va. Böyle oyun bana hayranlık duyacak. Şey diyecek. Sen de, sen para harcamaya layık değilsin. Biz sana bedavaya alırız, o kadar iyisin diyecek bize.
Brown.
<laughs> Boya boya boya. Yes. Hı hı. Harika. Tam anladım.
bu oyunu oynamak için
Bu oyunu oynamak için.
bu oyunu oynamak
Bu oyunu oynamak için anladık. Bu oyunu oynamak için. Kodlama, sayma, yaratıcılık, yaratıcılık, yaratıcılık.
Şekiller. Yaratıcı aktivite.
Aa, kesirler ya. Kesirler kilitliymiş. Ben ya yaratıcı eskiden bunların hepsi açıktı. Anneciğim
Anneciğim için kek.
ne yapacağız? Gülen yüz ekleyelim. Ha. Ya biz kendimiz çizemiyor muyuz? O zaman çok kötü bir şey bu. Anladım. Çok zor ya. Hı hı.
bu oyunu oynamak
Ha.
bu oyunu oynamak
Bu oyunu oynamak için.
Mantık ve düşünme.
Mantık.
Mantık.
Mantık. Mantık.
Dondurma. İyi iş.
İyi.
Ne oluyor ya?
Şeker.
Lop şeker mi?
Elma, elma, şeker, şeker, elma, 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 şeker.
Ne koyacağım?
Bu doğru.
Ha, böyle. Üzüm anladım.
Üzüm. İyi iş.
İyi. Şimdi elma gelmesin ne koyayım buraya?
Elma, yumurta, yumurta.
Bir dakika. Ha, yumurta.
Aferin.
Aferin bana. Başka yok mu? Tamam. Bu oyunu oynamak için. Aha. Download. Ebeveynler için. İki. Bu ne?
Yaratıcı aktivite. Bulmacalar.
Ben bulmacada çok iyiyimdir. Niye bulmacaların hepsi kilitli? Aha. Parçalar.
Parça ve bütün. Muz. Muz.
Anladık muz.
Muz.
He, koyduk.
Tam değil.
Tam değil.
Doğru.
Artık doğru. Yani.
Maymun.
Şimdi burada haksızlık var. Şu pandaya daha az geliyor. Ya sen yeme.
Mısır.
Mısır. Mısır.
Mısır.
Mısır. Ha. Bak yine haksız yapacağım.
Hayır. İyi iş.
Hayır.
Pek değil. Pek değil.
Pek değil. Pek değil. Aynı tat.
Karpuz.
Oo, yüz elli liraya çöp attım yanlışlıkla.
Karpuz. Pek değil.
Ya ortadan işte.
Pek değil. Hayır.
Ya bura orta.
Daha iyisini yapabiliriz.
He. Şimdi bak.
Tam değil.
Erkek ırkçılığı var burada. Küçük parçayı her zaman erkeğe veriyorlar. Kızlar için çizim. Silüetel. Benim en sevdiğim konu şeydi.
Komik oyunlar.
Nerede? Komik oyunlar.
Favori.
Favori.
Numaralar.
Numara.
Kodlama.
Ya nerede o?
Matematik. Renkler.
Aa buydu. Şu.
Bu oyunu oynamak için anne.
Renkler de. İsmi renkler olan şey. Ama şu an yok. Hepsi paralı.
Şekiller.
otuz lira mı versem buna ya? Boyutlar.
Boyutlar.
Tam benim konuya harika.
Küçük böğürtlen.
Şimdi şöyle bir şey. Küçük çok yes.
Büyük böğürtlen.
Küçük orta yesin.
Orta böğürtlen. Orta böğürtlen.
Şimdi küçük öyle doyar. Küçük küçük yerse doymaz. Yani orta Hayır, ortaya orta değil.
Büyük böğürtlen. Orta. Küçük böğürtlen. Büyük böğürtlen. Büyük böğürtlen.
Ne bu, bunu yemem.
Büyük böğürtlen.
Bunu yerim.
Küçük böğürtlen.
Şimdi bu büyük çok yedi diye küçük vereceğim buna.
Orta kek. Küçük kek.
O çok yedi ama.
Büyük kek.
Yani al o.
Küçük kek. Küçük man, küçük man, büyük, orta mantar.
Mantar. Gerçek hayatla bağlantısı.
Bu oyunu oynamak için.
Tamam, oynadık. Arkadaşlar bugünkü video bitmişti. Herkese bay bay.